Manisa Tarzanı. Asıl adı Ahmeddin Carlak olan Manisa Tarzanı, Ahmet Bedevi olarak da anılır. 1899'da Bağdat'ta doğdu. Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Anadolu'da Kurtuluş Savaşı yapıldığını öğrendiğinde yeni nişanlandığı Meral adlı Türkmen kızıyla birlikte milli kuvvetlere katılmak üzere Anadolu'ya geçmeye karar verdi. Yolda nişanlısı Meral bir uçuruma yuvarlanarak hayatını kaybetti. Antep ve Kilis cephelerinde Kurtuluş Savaşı'na katılıp ardından Batı Cephesi ordularında Manisa'ya geldi ve Kurtuluş Savaşı'nın ardından Manisa'da kaldı. Kırmızı şeritli Gazi Madalyası takılan Ahmeddin Carlak, Manisa Belediyesi'nde park bahçe düzenleme görevinde çalışıp kendini Manisa'nın ağaçlandırılmasına adayarak kentin güneyinde yükselen Spil Dağı eteklerinde yaptığı bir kulübeye yerleşti ve ömrünün sonuna kadar burada yaşadı. Yeşile olan düşkünlüğü ve yaz kış şortla gezmesi nedeniyle halk arasında Manisa Tarzanı adıyla çağrılır oldu. 1963 yılında hayata gözlerini kapadı.